Of, bu ilaçlar da sersem gibi yapıyor insanı. Baksana bütün gün uyudu kız.
Deniz abla ona nazar değiyor, ben sana söyleyeyim. Üzerinde çok göz var.
Of Aydagül, başlama yine.
Yakasına bir nazar boncuğu taktırsa hiçbir şey kalmayacak. Bak hatta yanımda var. Gidip yakasına iliştireyim mi? Ha? Ne dersin?
İlahi Aydagül, bazen çok komik oluyorsun. Başım çatlıyor.
E, epeyce yoruldun. Bak ben şimdi sana bir Türk kahvesi yapayım. Hem yorgunluğunu alır hem de kafan dağılır. Ha? Ne dersin?
Hadi kendine de yap. Dertleşiriz biraz.
Vallahi ne güzel olur. Deniz abla, burada bir balık var. Yanında da karnıyarık var. Bak burada balık var ya, yanında da bir sürü at var.
He. Atlı kulübün aidatını da ödemeyi unutmayalım, olur mu?
Of abla ya, bak ne diyorum. At var, balık var. Efendim Selen. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne ya? Bu, polisi, polisi, doktoru, doktoru arayalım. Polisi arayalım. Sakin ol abla. Tamam, polisi, doktoru, polisi arayalım.
Ben halledeceğim.
Yürü.
Şimdi ilk evvela baştan şunu bilmemizde fayda var. Biz bu işi ilmen yapıyoruz. İlmin yetmediği yerde tıbba yönlendiriyoruz. O çarşafı tutmayın, yorulmayın. Ben işaret vereceğim. O yüzden böyle bir takım ön yargılarımız varsa kafamızda hemen onları bertaraf edip meseleye objektif bakalım. Benim doğuştan gelen bir metafizik ilmim ve tabii ki tıp bilimine de sonsuz derin bir saygım var. Şimdi açalım çarşafı.
Ah Aydagül, ah neler açtın başıma.
Bu muamelatı yapmamızın esbabı mucibesi gönderilen negatif kozmik enerjinin mahiyetini kavrayıp kavradıktan sonra da gelen enerjinin durumuna göre hazırladığımız pozitif terkibi bünyeye uygulayıp vücuda girmiş olan müsibeti Allah'ın izniyle def etmek. Biraz kaldıralım, başa değmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Şeklimizde yavaş yavaş meydana çıkıyor.
Evet. Şimdi buraya kadar olan kısımdaki toplam maliyet dört bin Y T L. Ayrıca bu kötü enerjiyi def etmek için yanımızda getirdiğimiz terkibin maliyeti de beş bin Y T L. Ama ben sizden sadece teşhis ücreti alacağım çünkü Aydagül Hanım yabancı değil. Şimdi bu terkibi almak istiyor muyuz?
İstiyoruz hocam, istiyoruz.
Değil mi? Bence de isteyelim.
Hamile mi?
Hamiline. Hamile olduğu zaman sıkıntı yaşamıyoruz.
Buyurun hocam.
Pardon, bir şey soracağım.
Tabii sorabilirsiniz.
Ne büyüsü demiştiniz?
Fasilik.
Nefsilik?
Hocam, ben de bir ara size gelip kurşun döktürmek niyetindeydim de. İki üç tane kısmetim çıktı da.
Güzel.
Acaba hangisi hayırlıdır onu merak ediyorum.
Halledilir, halledilir. Şimdi bu aşamada senin içeri gelmene hiç lüzum yok Aydagül, tamam?
Tamam hocam.
Halledilir.
Çok mu hoşuna gitti? Daha devam etmek ister misin?
Allah.
Hocam iyi misiniz? Hocam oradan çıkış yok. Orası lavabo.
Ne taraftansa bir an evvel çıkalım.
Buradan buradan.